Başlıyor. Cumhuriyet Üniversitesi tarafından yatırım alanlarını görmek ve projelerini sunmak için Sivas'a davet edilen Alman heyet, Sivaslı iş adamları ile bugün bir araya geldi. Toplantıda Sivas'ta yatırım alanında neler yapılabileceği konusunda görüş alışverişinde bulunulurken, oluşturulacak çalışma grubu ile yurt dışındaki görüşmelerin ardından Sivas'ta hangi alanda ne yatırım yapılacağı netlik kazanacak.
Alman girişimcilerle Sivaslı iş adamları üniversitede bir araya geldi. Cumhuriyet Üniversitesi tarafından yatırım alanlarını görmek ve projelerini sunmak için Sivas'a davet edilen Alman heyet Sivaslı iş adamlarıyla bir araya geldi. Toplantıya Belediye Başkan Vekili Hayri Köse, Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Yıldırım, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, Alman C G A Grup adına Hartmut Göffert, Avusturya'dan Doktor Dan Puhl, Yüksek Mimar ve Mühendis Klaus Bezirsky, Uluslararası Ticaret ve Proje Danışmanı Sibel Demirci, fakülte dekanları, iş adamları ve öğretim üyeleri katıldı.
Ja, ich bin ja noch nicht fertig. Ich bin ja noch nicht fertig. Jetzt habe ich im Prinzip grünen Strom.
Toplantının açış konuşmasını yapan Rektör Faruk Kocacık, Alman girişimcilerle Sivaslı iş adamlarını bir araya getirerek Sivas'ta önemli işler yapmak istediklerini söyledi.
Sibel Hanım ve arkadaşlarıyla bir e, görüşme yapmıştık. Medikal Kür Merkezi ile ilgili olarak. altı yedi arkadaş İstanbul'daydık. Onlarla da görüştük. Ve o günkü görüşmede e, Sivas'ta buluşmayı kararlaştırmıştık. Kendileriyle Mart ayında Sivas'ta buluşup e, yapmak istedikleri işler nedir, yatırım yapmak istedikleri alanlar nedir, ne gibi düşünceleri var. Burada ilgili kişilerle paylaşalım istedik.
Toplantıda Sivas'ta hangi alanlarda yatırım yapılabilir, Sivas'ın yerüstü ve yeraltı kaynakları üzerinden neler yapılabilir sorularına cevap arandı.
Alanlar çok boş, meyve ağaçları, ihracat konusunda Hollandalı firmalar, seracılık anlamında birçok şey, maden konusunda, çelik imalatı konusunda ve bölge şehirleri metropol olması açısından çok çeşitli projeler var şu anda kafamızda oluşan ama arkadaşlarımız tek tek bir de bugüne kadar yaptıkları çalışmalarda biraz anlatsın. Dediğim gibi herkes ilgilendiği noktada hiç çekinmeden bu burada karşılıklı olarak bir görüşme ve ülkemizi çok seven, yatırıma ilgi duyan arkadaşımız var.
Toplantıda ayrıca seracılığın yanı sıra güneş ve rüzgar enerjisiyle jeotermal kaynakların yatırım için oldukça verimli olduğu kanaati de ortaya çıktı.
Sivas merkezinde rüzgar yoğunluğu düşük. Ama hemen Sivas'ın çıkışında organize sanayi geçtikten sonraki o dağ bölgesinde çok güzel rüzgar santralleri kurulabilir. Özellikle aylık elektrik tutarı yirmi bin, otuz bin, kırk bin lira olan sanayicilerimiz lütfen rüzgar enerji santrallerine yatırım yapsınlar.
Almanya'dan Sivas'a gelen girişimciler proje üretme ve geliştirmede oldukça büyük katkı sağlayacak, hem Sivas'a hem de Sivaslı'ya yatırım yaptıracak. Görüşmeler sonucu ilerleyen günlerde Sivaslı iş adamları yatırım görüşmeleri için Almanya'ya davet edilecek.
Mesela yüzde yüz Alman fabrika Müdürümüz var burada. Yani biz Almanya'ya da uzak değiliz. Dünyanın herhangi şeyine de bahsettiğiniz konuları var. Bizim şimdi burada öğrenmek istediğimiz, siz Türkiye'de ve Sivas'ta ne yapabilirsiniz? Becerinizle, yeteneğinizle, imkanlarınızla onları söylerseniz buradaki arkadaşlarımız buna göre bir ikili görüşme isteyebilirler ve görüşlerini beyan edebilirler. Yani bizim buradaki bu ekibimiz Sivas'ta ilgili, ülkemizin birçok konuyla ilgili hepsine bilgi sahibi, Sivas'ta büyük yatırımı olanlar ve söz sahibi olanlar.
Şimdi
Bizlerin buradaki amacımız sizleri bir tanımamız.
Yenilenebilir enerji yatırımlarının ağırlıklı olarak görüşüldüğü toplantıda Sivas'ta Sağlık Kenti projesinin de hayata geçirilmesi planı da görüşüldü. Toplantı Sivaslı iş adamlarıyla yurt dışından gelen heyetin karşılıklı görüş alışverişinde bulunmasının ardından yatırım alanlarının gezilmesiyle sona erdi.
söyledi ve
Sıradaki haberimizde ilimizden